Kanalımıza hoş geldiniz. Gelirlerimiz ihtiyaç sahibi insanlara gidiyor. Beğeni ve yorumlarınızla desteklerinizi bekliyoruz. Kanalımıza abone değilseniz ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Zil butonunu aktif ederseniz de bir sonraki videolardan haberdar olabilirsiniz. Kanala olan bir arkadaş bana yorum atmış. Demiş ki böyle kediye köpeğe yem parası verene kadar ihtiyaç sahiplerine yardım edin demiş. Arkadaşım gir kanalıma, oynatma listelerime, yardım videolarıma bak. Emin ol ben evimdeki hayvanları beslediğim kadar dışarıdaki hayvanları da besliyorum. Artı ihtiyaç sahiplerine de yardım ediyorum. Artı senin gibi hayvanlara da cevap veriyorum. Artı kimsenin hayatı sizi ilgilendirmez. Kimsenin parası da sizi ilgilendirmez. Artı bir de ismini Edep Yahu koymuş, kanalın ismini. Edep Yahu. Bir yere girerken önce Allah'ın selamı verilir. Girip de böyle yargılamaya hemen bir uyduruktan yorum yazılıp çıkılmaz. Azıcık edep yahu. Bir videoyu izleyip de gelip de böyle dındırı dındırı klavyeyi eline alıp da geri zekalı gibi yorum yapanlara ben de buradan yani bu şekilde cevap veriyorum. Vermek zorundayım yani. Çünkü bana cevap hakkı doğuyor. O yüzden hiç kusura bakmayın. Arada bir böyle giydirmeli videolarım oluyor. Hak edenler için oluyor yani. Ne yapayım, evdeki hayvanları beslemeyeyim mi dışarıda aç insanlar var diye? Ne yapabilirim? Hayvan beslemek de sevap yani. Onlar da Allah'ın bir yarattığı varlık. Uzatmayacağım. Çocuklarımı okula bırakmaya gidiyorum. Vlogum devam edecek. İzlemede kalın. Trip ata ata gidiyor, görüyor musun bak? Ne tripliler var ya. Plakayı bile trip yapmış adam. <laughs> Tabii o anlamda değil ama. Bizim Türkler olsa hemen öyle. Tripçi. Tribi geçeriz biz bak. Geçtik. Bu kadar. Okul trafiğindeyiz. Gidiyoruz. Evet, gidiyorlar. Bıraktım yavrularımı. Seviyorum ben bu olayı. Bırakıyorum böyle, bak burada bir görevli çocukları karşıdan karşıya geçiriyor ve bütün okulların önünde bu var. Bu olay gerçekten güzel. Ya güveniyorsunuz işte size yoldan geçirecek biri var. Yoksa ben kendim inip de kendim geçiririm. Hatta sınıfın önüne kadar götürürüm ben. Öyleydim daha önceden. Şimdi biraz daha rahatım. Evet. Ben gene bir şey yakaladım biliyor musunuz? Gene bir şey yakaladım. Gene bir şey yakaladım. Ne boktan plakalar var ya. <laughs> Hadi bakalım. Gidiyorum yavaş yavaş. Bir taraf bulutlu, bir taraf açık. Yani yağmur mu yağar, güneş mi çıkar bilemiyorum. Yani benim evin o tarafı nasıl onu da bilemiyorum. Yavaş yavaş gidiyorum. Evet, öndeki amca yürürse gideceğim yani.
Evet, eve geldim. Bugün de görün minnoşumu. Size her gün böyle gösteriyorum. Her gün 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 gözünüzün önünde büyüyor. Büyüyor. Harbi büyüdü ya. Artık avcuma sığmıyor artık avcuma. Maşallah deyin. Maşallah deyin benim. Kızıma maşallah deyin. Süpürmen iş başında. Süpürmen süpürmeye devam ediyor. Ben Minnoş'la azıcık oynayacağım. Güneş çıktı. Güneş çıktı. Biraz da dışarı çıkartırım ben Minnoş'u. Çimenlerde oynatırım. He Minnoş? Oyuncak gibi böyle. İnci ile Tarçın'ı dışarı attım. Birini sol tarafa, birini sağ tarafa. İkisini ayrı ayrı atıyorum artık çünkü. İkisi ayrı ayrı gidiyorlar. <laughs> Minnoşum benim. Minnoşum benim. Minnoşum benim. Evet, şu iki yastıktan bir şey yapacağım. Onu da takipte kalın, yapacağım. O iki yastıktan bir şey yapacağım. <laughs> Çok fena. Hı, Maviş gene bağırıyor bana oradan. Hı. Dün oyuncaklarla oynuyordu, bunlarla oynuyordu. Çok seviyor onları. Bugün böyle sallana sallana iş yapıyorum. Hani böyle hava kapalı olunca insanın böyle iş yapası mı gelmiyor, bir şey mi oluyor anlamıyorum da. Hani modunuz biraz düşüyor gibi oluyor. Ama yapmamız gerektiği için de yapıyoruz. Yapmaya başlayınca da mod yükseliyor. Yani ben de hemen yükseliyor, bilmiyorum. Bir önce bir düşüyor, sonra bir önce bir sallantı, sonradan bir hızlantı yani. <laughs> Ne yapacağım, ne yapacağım? Dana ciğeri doğrayacağım. Dana ciğeri doğrayacağım. Dana deyince aklıma bana yorum yapan adam geldi. İki tane dana ciğerimiz var. Dana ciğerinin fiyatını görmek isterseniz 544 yani gramı, yani yarım kilosu 4.35'e geliyor. 4 dolar 35 sent yarım kilo dana ciğeri. Doğrayayım ben hemen şöyle çık çık çık. Bazen fiyatları falan soruyorsunuz ya. Onun için ben böyle aldığım şeylerde az az gösteriyorum, söylüyorum fiyatları da. Ben normalde fiyat bilen bir kadın değilim aslında. Değildim. Yani böyle vloglara falan başlayınca öğrendim. Normalde ben ekmeğin fiyatını bile bilmiyordum açıkçası. Doğruyu söylemek gerekirse yani. Evet. Şimdi ne yapıyorum? Başlıyorum kesmeye. Özellikle bu bıçağı seçiyorum. Gidiyorum geliyorum bu bıçağı seçiyorum. Neden? Bilmiyorum. Elime mi iyi geliyor? Eski bıçak ha. Atlası bir bıçak yani. De güzel kesiyor. Ama bu şu sapı bana çok iyi geliyor. Bilmiyorum. Bıçak setlerim var biliyorsunuz. Almışlardı bıçak setlerini. Ben onları aldıkları zaman onları bıçaklayacak gibi olmuştum.
Bunları da böyle hafif buzluyken doğramanız daha kolay oluyor. O yüzden ben çok şey beklemiyorum yani. Açılsın falan diye beklemiyorum. Ama göstere göstere doğrayacağım. Yani göz korkutuyorsun. Bitti. Evet, buzlu olduğu için biraz zor doğradım ama hiç değilse yani şöyle kare kare oluyor. Bu şekilde doğradığınız zaman biraz eliniz üşüyor. Biraz da yoruluyor ama sonunda kare kare oluyor. Şimdi ne yapacağım? Bunları sütte bekleteceğim. Neden sütte bekleteceğim? Biraz daha lezzetli oluyor. Daha böyle böyle kıtır kıtır gibi oluyor. Sütte bekleteceğim. Sonra yumurtaya batırıp, una batırıp öyle bir kızartacağım. Hani eskiden böyle yapıyordum. Bu şekilde yapıyordum. Sonra normal pişirmeye başladım. Şimdi bugün gene bir una batırayım da öyle pişireyim. Çocuklara değişiklik olsun yani. Tarçın suyu içiyor. Çup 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 çup. Depoyu mu dolduruyorsun oğlum gene? Yeni boşalttıydık. Yeni çıktıydım bahçeye. Çok içme, kızarlar. Çok yiyor, çok içiyor diye. Ya benim köpeklerim yiyormuş, içiyormuş da ben onlara yedirip içirene kadar insanlara yardım edecekmişim. Ne biliyorsun etmediğimi? Ne biliyorsun? Kaç kere bir köpeğe yemek verdin? Kaç kere bir köpeğe su verdin? Ha, köpeklik yapıyorsun, geliyorsun, yazıyorsun. Pis köpek. Vallahi işten söyledim bunu, pis köpek. Sizin gibilere köpek denir, bunlara denmez zaten. İşiniz gücünüz yok. Anca her seferinde söylüyorum, işi gücü olmayan geri zekalılar. Yazayım da yorum ne olursa olsun, ne yorum olursa olsun diye gelen dangalak dingiller. Valla böyle cevabınızı alırsınız, hiç kusura bakmayın yani. Hiç, hiç. Tohumunuza para vermedim. Ciğersizler. Bak ciğeri gördüm hemen ciğersizler. Şimdi şurayı bir sileyim. Hatta ben bu araya şu şey hayvan beslediğim videoları falan filan da atayım ya. Yani dışarıdaki hayvanları da besliyoruz biz. Yani insanlara da yardım ediyoruz. Yardım videolarını hiç görmediniz mi? Sadece gelip tek video seyredip de aptal aptal yorum yapıyorsunuz. Geri zekalılar. Ay illa laf istiyorsunuz ya. İlla açtırıyorsunuz benim bayramlık ağzımı. İlla içimdeki kamyon şoförünü çıkarttırıyorsunuz yani bana. Şurada kibar kibar vlog çekek diyoruz. Olmuyor, olmuyor. Yani siz kaşınıyorsunuz. Dangalaklar.
Üstüne biraz süt gezdireceğim. Çok fazla değil yani, şöyle ıslatırcasına, hani sütün içinde lopur lopur sütün içinde bekletmeyin yani. Şöyle hafif sütle bir ıslatın yani. Biraz karıştırın şöyle. Süte bulansın hepsi. Heh. Eşan Sultan gelsene, benim plastik dolabımı bir düzeltsin. Bazen öyle bir karışıyor, öyle bir dağılıyor ki plastik dolaplarımız. Tupperware dolaplarımız. Çünkü ben makineyi boşaltırken böyle alıyorum pıt pıt pıt. Sonra Eyşan, Eyşo şurayı bir düzeltir misin? Acele ettiğim için oluyor zaten. Hani yavaş yavaş yapsam işleri daha böyle daha düzenli olur da. Çok acele ediyorum her şeye. O yüzden. Evet. Geçen bahsetmiştim doğum kontrol hapından, hani çiçekleri besliyor, güzel yaprakları büyük çıkıyor falan. Evet, içinde hormon olduğu için yapraklar hormonlanıyor, bitki hormonlanıyor. O yüzden öyle güzel oluyor. Hani Nedime burada mısın? Nedime Yılmaz. Nedime Yılmaz dedi ki lütfen dedi, hani nasıl kullanıyorsun sen onu bize bir gösterir misin falan. Hani göstereyim ben. Bildiğiniz doğum kontrol hapı. Hani pazartesi, salı, çarşamba, perşembe her gün içmeniz için tarihlerde yazılı olur ya. Ondan hani gün önemli değil. Takılmayın güne. Her gün vermiyorsunuz çünkü. Bir tane, sadece bir tane. Tarçın dışarı mı gideceksin oğlum? Tarçını bir dışarı atayım, hemen geliyorum. Ne paşam? Dışarı mı gideceksin? Okay, come, come here, come here. Good boy, good boy, good boy, good boy, good boy, go. Evet, Tarçını da <laughs> yolladım. Bir tane doğum kontrol hapını ben çiçeği getireyim, böyle göstereyim size. Bu çiçeğim de öyle güzelleşti zaten. Ölüyordu, ölüyordu. Bakın yeşil yeşil o kadar güzel yaprakları çıktı ki. Sadece bir tanecik doğum kontrol hapı. Şöyle bir çay kaşığıyla dibinde küçük bir, hani köküne yakın olan yerde, şöyle dip tarafında küçük bir delik açıyorsunuz hemen şöyle. Açtınız mı? O deliğe de bu hapı atıyorsunuz. Şöyle. Attınız mı? Ha, attınız.
Geri o çukuru kapatın. Hı. Keşke lüzumsuz insanları da böyle atıp üstüne kapatabilsek. Ya olmuyor işte. Tanımıyorum, bilmiyorum çünkü. Hani tanımadığın bilmediğin adam, kadın geliyor oradan dingil dingil yazıyor. Tabii cesaret bu, tanıyıp bilsek biliyor ne yapacağımızı. Attınız. Ondan sonra suladı, her sulamanızda o zaten orada eriyip de kendi hormonlu, vitaminini bu çiçeğe verecek. Gördüğünüz gibi böyle. Ondan sonra da büyüyorlar. Yeşil yapraklar çıkan yeşil yapraklar zaten ben vermem gerekiyor bugün. Bugün hepsine bir dolanırım. Her ay ben birer tane onlara veriyorum. Evet. Ciğeri doğradık. Koyduk. Ne göstereceğim size, ne göstereceğim. Dün yaptığımız çiçekler. Görüyorsunuz değil mi nasıl kuruyorlar? Güzel kuruyorlar. Hani çürüme falan yapmayacaklar inşallah. Bugün spreyle üstünden biraz daha geçeceğim, saç spreyiyle. Tam sertleşmemiş olan yerlere özellikle. Küçükler bayağı bir sertleşti. Yani güneş açtı. Biraz sonra ben soğanlarımı ekeyim. Soğanlarımı kaç gündür ekemedim. Soğanlar derken geçen seneden kalan biberleri, içinde kesin tohumlar vardır bunun. Ben böyle küçük bıçakla yaracağım bunları. Ondan sonra atacağım toprağa. Ütüm sinyal verdi. Masa örtülerimi ütüleyeyim. Ütü masam genellikle bu köşede hep durur. Yani hani genellikle hep durur. Neden genellikle hep duruyor? Çünkü devamlı masa örtüsü ütülüyorum. Okul kıyafeti ütülüyorum falan filan. Hani ütü odam yok. Şimdi ütü odam yok deyince hemen diyeceksiniz ki ah müteahhit eşi hemen ütü odalı bir ev yapacak. İstemiyorum, istemiyorum. Artık büyük ev istemiyorum yani. Öyle havuzlu mavuzlu kocaman evler istemiyorum yani. Bilmiyorum, Allah isteyenin gönlüne göre versin ama büyük evde yaşamak da zor. Yani kolay gibi görünüyor size ama öyle değil yani. Şimdi ben bu masa örtülerini hani özellikle açıp tek kat tek kat böyle ütülemiyorum. Çünkü ütüm gayet iyi. Philips'in ütüsünü kullanıyorum. Bu şekilde. Zaten dörde katladığım zaman emin olun dört katı da mis gibi ütülüyor. Buharını göstereyim mi? Ütülüyor mudur? Ütülüyordur. Lüzumsuz yorumlara gerek yok. Çok bastırmanıza bile gerek yok. O buhar. Zaten buhar var ya böyle artık şeyin altından bazen ütü masasının altından damlıyor. Küçük tokalarımı takaydım. Neyse.
Bunlar Türkiye'den aldığım örtüler. Duydunuz zilin sesini, kurutma bitti. Bir örtüm de onun içinde çünkü. Yemekte, kampta, piknikte, her yerde bu örtülerim çok iyi oluyor. Çünkü leke tutmuyor. İşi bileceksin, işe gitmeyeceksin. Bu kadar. Böyle. O bir de kalın yani, hani düşünün. O çok kalın bir örtü. Bunlar ince, bunlar hani böyle gündelik. Evet, kurumuş. Mis gibi benden kokuyor. Bir de şey soracağım. Evet, şöyle geleyim size, yaklaşayım ve sorayım. Havuza gidiyorsunuz, denize gidiyorsunuz. Tabii bikiniler, mayolar, her neyse ya da bikini ve mayonuzun üstüne giydiğiniz böyle tül biçiminde şeyleriniz var. Beyaz ve renkleri hani böyle hafif sararıyormuş gibi oluyor. Niye? Deniz suyu da etkiliyor, havuz suyu da etkiliyor bunları. Siz bunlara ne yapıyorsunuz? Siz ne yapıyorsunuz? Bir bana fikrinizi söyleyin. Yarınki vlogumda da ben size bir fikir söyleyeceğim. Bunu kenara koyayım. Ütülemeyeceğim. Onu yarınki vloguma saklıyorum. <laughs> Yarınki vloguma saklıyorum onu da. Evet. Hemen bunu da ütüleyeyim. Bitti. Örtülerim bitti. Onu yarınki vloguma saklıyorum. Beyazlarım içinde ütülenecek bir şey yoktu. Birkaç parça bir şeyim var. Onları hemen ütüleyip geçeyim. Ya eşofmanlarımı bile ben yani duvara tutuyorum. Polo'yu tebrik ediyorum. Polo'nun V yaka tişörtlerini tebrik ediyorum. Gerçekten kaliteli güzel tişört yapmışlar. Yıkıyorum, yıkıyorum, giyiyorum. Önündeki bu diamond işlemeler falan hiç düşmedi ki. Geçen ben bunu yüksek dereceye atmışım bir de yanlışlıkla. Ve ben dedim ki herhalde dökülmüştür ama dökülmemiş. Tebrik ediyorum burada. Armani'yi tebrik etmeye gerek yok. Kaliteli işler çıkartıyor. O yüzden tebrik etmiyorum şu an onları. Tebrik eden çok iyi onları.
Eşofmanlarıma çok ütü sürmüyorum ben. Hani bollanma falan olmasın diye. Özellikle lastik yerlerine zaten ütü kullanmıyorum. Sadece hani hem hijyen açısından hem de biraz daha şey buruşuk falan görünmesin diye üstünden sadece buhar geçiriyorum. Çok bastırmıyorum. Özellikle paça ve bellerinde zaten kullanmıyorum. Çünkü lastik var. Lastikleri şey sürmeyin. Ütü sürmeyin. Lastikleri bollandırıyor. Tamamdır. Ütümüz de bittiğine göre sadece düğmesini kapatıyoruz ve kenara itiyoruz. Evet, şimdi ne yapalım, ne yapalım? Gidiyoruz. Gidelim. Evet, her gün yatak mı yıkıyorsun diyenler şöyle bir cevap veriyorum. Evet. Evet, yıkıyorum. Yıkıyorum. Yani yıkıyorum. Süpürüyorum, yıkıyorum. Her gün yıkıyorum ben onların yataklarını. Yedek yatakları da var zaten hani ama temiz durması gerekiyor, temiz kalması gerekiyor. O yüzden her gün yıkıyorum. Bu Vernel'i de tavsiye ediyorum. Yıkıyorum, vernelliyorum. Her gün yapıyorum ben bunu. Öyle. Attım onu da yıkamaya. Yedek yatağını koydum. Bugün de yedeği kirletir. Yarın da onu atarız, onu koyarız. Her gün böyle şöyle dolambaçlı dolambaçlı gidiyoruz yani. Hem İnci'ye hem Tarçın'a. Bakmışken temiz bakacaksın. O yüzden yani öbür dünyada bunlar da şikayetçi olmasın. Aç kaldım, pislikte yattım demesin. Hani hayvan sahibi olanlar bilirler. Yani bakmışken temiz bakılması gerekiyor. Evet, bugün balıklı terliklerimi giymeyeceğim. Ayakkabılarımı getirdim. Pantiflerimi çıkarayım, giyeyim.
Balık terliklerimi çok beğendiniz. Ben onları balığa giderken giyiyorum. Gördüm hani böyle olta falan aldığımız shop var. Orada gördüm, çok hoşuma gitti. Ondan sonra kapıyı kapatayım sinekler girmesin. Dün gece 20 tane sivrisinek öldürdüm evde. Ben yatmadan önce evi bir dolanırım. Çocukların duvarlarına, işte şeylerine falan hep tavanlarına, duvarlarına bakarım. Hani olur ya sivrisinek, böcek, örümcek bir şey olmasın diye. Zaten 2-3 saatte bir uyandığım zaman da gezerim öyle bir evi. 20 tane sinek öldürdüm. Sivrisinek. Şimdi ya eldiven alayım. Eldiven alayım. Hani tozlanmasın diye ben eldivenlerimizi, ondan sonra yok kül tablolarımızı falan filan hep. Bir de otururken serdiğimiz başka örtüler var bunların üstüne. Çünkü kuş bokundan, örümcek ağından bunları temiz tutmak mümkün olmuyor. Onun da çaresini buldum. Oraya 2 tane örtüyü koydum. Öylelikle oturacağımız zaman onları üstüne atıyoruz ve oturuyoruz. Soğanlarım, soğanlarım. Ya var ya, ben böyle ekme biçme manyağı oldum resmen ya. Bilmiyorum da yeşillik olsun işte. Ortam güzelleşsin. Ne oldu? Hayır, şimdi senin çıkma saatin değil. Bekle. Bekle. Soğanlarımı ekeyim ondan sonra. Tamam. Ne? Kızdı. Kızdın mı? Ne? Kızma. Küreğimiz öbür tarafta. Evet, her zamanki rutin kontroller. Naneler, çilekler. Bak yine ekmemiş kadın bunları. <laughs> Soğanlar. Biberler. Domatesler. Patatesler. Nasıl yükseliyorlar? Nasıl yükseliyorlar? Onların bir şey sarılması gerekiyor. Salatalıklar. Siz? Çürüyor mu o dipten ya? Bir tanesi çürüyor gibi. Hiç olmadıklar büyüdü biliyor musunuz? Ben şu ölebilir, bu ölebilir falan diyordum ya. Bak bu ölebilir. Allah'tan ümit kesilmez diye boşa dememişler yani. Dereotlarım. Canlarım benim. Sonra soğanlar. Soğanlar aslında burada. Bunları da o tarafa alayım ben. Burayı daraltmasın. Buraya bir şey ekeyim. Limon diyeceğim ya. O taraftakiler de yine patates. Şey ekeceğim. Ne ekeceğim? Biber, biber. Bunları saksıdan çıkaracağım. Bunlar sararmaya başladı ya. Saksıdan ben bir çıkarayım bunları. Değil mi? Toprağa koyayım yani. Yine topraktalar da bilmiyorum. Çok mu ıslak kaldılar? Sanki ıslak kalmışlar da böyle bana naz yapıyor gibiler onlar. Öyle öyle. Hadi. Kedimin bağırmasına takılmayın. Kedim sağır. Tekrar söylüyorum. Benim kedim sağır. Benim kedim sağır olduğu için kafeste yaşıyor. Sağır olduğu için. Evet. Ne yapıyoruz şimdi? Şöyle istenmeyen otlar insan burnunun dibinde bitermiş hesabı. Burada da çok bitiyor. Şöyle bir alıyoruz.
Daha önce zaten temizlediydim ben burayı. Gene gelmişler gene. Yapraklar, otlar. Marulcuklarımın yanına. Marullarım da büyüyor ha. Serpil abla bak. Nasıl? Büyümüş mü? Ya ekilen biçilen şeyler büyüyor. Aha nane gelmiş gene. Gene gelmiş. Kız şu iki tane tahtanın arasında da var. Dur ben onu bir koparayım da. Toprakla buluşturayım da. Oradan nasıl alacağım? Şu nanenin yanına iki vereyim. Çok arsız bu nane, çok. Hemen var ya. Ama bak yine solucan. Hemen tutuveriyor bu naneler. Normalde benim istediğim nedir biliyor musunuz? Mutfakta bir bölüm olacak. Böyle camakanlı bir bölüm. Böyle açınca oradan taze naneni, maydanozu falan toplayacaksın. Ama mutfakta nasıl olacak işte o. Onu bir araştıracağım, bakacağım. Eğer ki olabilirse bir dahaki evimde öyle bir şey evet düşünebilirim. Şimdi öyle bir şey de benim eşim yapmaz herhalde bana. Niye biliyor musunuz? Ben yarın bir gün evde bir tane de tarla isterim, patates matates ekerim diye yapmaz gibime geliyor. Benim sağım solum belli olmaz. Ekerim de yani. Havuzu kum doldurup da bir patates matates ekme. Vardı bir hayalim öyle bir ara. Hani. <laughs> Yüzme havuzuna. Şimdi şu köşeye bir tane koyalım. Evet. 11 tane bu tarafa, 11 tane o tarafa. Ektim, 11-11 maç yapıyorlar şu an. Bir can suyu vereyim hemen bunlara. Geldim. Bir can suyu verelim. Tamamdır. Şimdi var ya rahatladım. Ektim, biçtim, girdim ya. Şimdi rahatım. O soğanlar var ya oradayken o kadar rahatsız, o kadar huzursuz oluyordum ki. Çünkü hani ekim biçeyim bir an önce de yazık toprağa kavuşsunlar diyordum.
Büyümüş de kaşınırmış. Kaşınırmış da kendini de temizlermiş. <laughs> Evet, biriciğimizle kapanışı yapalım. Bugün de yorulduk mu? Yorulduk. Değdi mi? Değdi. Teşekkür ediyoruz videomuzu izlediğiniz için. Biricik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Beğeni ve yorumlarınızla desteklerinizi bekliyoruz.